Şeyh Nazım Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir an önce zuhur etmesi için dua ediyor.
Ey Rabbimiz bize sultan gönder. Ey Rabbimiz bize edep öğretecek heybetli sultan gönder ya Rabbi. Ey gani padişah, ey sultanlar sultanı, yerlerin göklerin sultanı Mevlamız, bize terbiye öğretecek sultan gönder ya Rabbi. Ey Rabbimiz bize sahip, bize sultan gönder ya Rabbi. Ey Rabbimiz bize kuvvet gönder. Geliyor diyor, yakındır. Yakındır. En sonunda gelecek, onları terbiye edecektir. Sultan gelecek. Tevfik Cenab-ı Hak'tan, lütuf ondandır. Buyur ey Şah-ı Merdan. Anlat bu millete. İnsanlığı, İslamlığı, edebi öğret bunlara. Başımıza hayır getirsin Cenab-ı Hak. Başımıza sultan göndersin. Ey Rabbisinin arslanı olan mübarek sultan, imdadımıza yetişin. Buyur ey Şah-ı Merdan, kelamınıza ehli irfan hayrandır. Yetişsin imdadımıza sultanımız.